Son hazırlıklar, düdük çaldı ve karşılaşma başlıyor.
Yapılacak.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Savunmanın gerisine Süleyman'ın olduğu nokta, Süleyman kafa. Son anda Ali Özelçelik, son anda top üstü ağlarda kalıyor. Şimdi pas sıyrıldı rakibinden sağ tarafa Mehmet Dulkadir. Ali Özelçelik ikili mücadele. Mehmet Dulkadir ceza alanı içerisi, gol pozisyonu. Barış vurdu, Barış kaleci. Süleyman gol!
Gol!
Süleyman Şep, dakika 26. Mustafa Hacıali Yılmazköy 1-0 öne geçiyor. Önce Barış vurdu ama olmadı, kaleci Emre. Sonrasında ise Süleyman Şep. 3 forvet yine gidiyor. Solda Süleyman var, Mehmet Dulkadir var, Musa Canlıyer. Süratli Musa. Musa ceza içerisinde çekti topu şimdi Musa.
Arka direk boş.
Yapabilecek mi ortasını? Yine sıyrılmaya çalıştı. Yaptı ortasını. Uzak kale direği vuramadı Süleyman Şep. Şimdi orta, kafa, top yükseklik kazandı. Serhat uzaklaştırdı. Devam edecek mi atak? Süleyman geçti. Süleyman dönebilecek mi? Dönemedi. Şimdi Serhat bir tane atak. Avantaja bıraktı. Kerem Eran, Serhat. Ramazan hareketli. Serhat. Şimdi onun olduğu noktaya doğru. Ramazan sıyrıldı. Şimdi döndü. Ramazan. Ramazan şut pozisyonu. Soluna almaya çalışıyor. Ramazan aldı. Soluna vurdu, top dışarıda. Ramazan vurdu, top dışarıya gidiyor. Bu arada sarı kart. Evet.
Menteş doğru karar. Orada avantaja bıraktı.
Az önce Menteş.
Evet hocam. 45 artı 3.
Devre bitti. Devre sona erdi. Düdüğünü çaldı ve ikinci devre başlıyor. Kullandı şimdi. Uzun. Mustafa Çelik indirdi. Ramazan gidebilecek mi? Ramazan sıyrıldı. Ramazan ceza içerisi Serhat. Gol pozisyonu. Serhat vurdu. Kaleci Hüseyin Platin. Kaleci Hüseyin Platin izin vermedi. Düdük çaldı Serhat. Baktı. Ön direk. Kafa. Boşta kalan top.
Gol.
Gol pozisyonu, vuruş, gol. Kenan Özerinç. Kenan Özerinç dakika 52. 1-1 oldu skor.
Evet hocam, söyledik yani. Hani ikinci yarı Yeniboğaziçi oyunu biraz daha ileriye yıktı.
Kullanın dedi şimdi Kerem Eran. Serhat bıraktı. Ramazan pası Serhat ceza içerisinde. Serhat gol pozisyonu açısı kaybetti. Vuruş kaleci. Şimdi Süleyman sıyrılabilecek mi? Süleyman baktı. Yaptı yerden ortasını. Bıraktı Musa. Barış gol pozisyonu. Barış son anda müdahale. Mehmet Ertem. Mehmet Ertem çok kritik müdahale. Mehmet Dulkadir çıkmıştı. Fevzi baskı var. Şimdi Süleyman. Süleyman içeriye pası. Ceza alanı Zafer. Zafer pas. Boşta kalan top savunma. Fevzi sonrasında Süleyman. Fevzi Gökova çok kritik müdahale. Mustafa Hacıali Yılmazköy ama kaptırılan top. Ramazan. Ramazan pasını verdi şimdi Kenan, gol pozisyonu. Kenan içeriye Özner. Bir tane atak.
Musa Çelik. Mustafa Çelik, Serhat.
Oo, sarı kartı var hocam.
Faul.
İki sarı kart, bir kırmızı kart.
Kırmızı kart. Evet, ikinci sarı kart ve kırmızı kart.
Evet, evet. Evet.
Çok kritik müdahale ama Ersal yaptığı hareket.
Musa'nın da görmesi lazım. Musa'nın da.
Sarı kart Serhat'a, ikinci sarı ve kırmızı Mustafa Hacıali Yılmazköy. Sahada 10 kişi kalıyor. Şu an itibariyle artık son 3 dakika, 3,5 dakika savunmanın gerisinde Suat hareketli kaleci Emre. Kaleci Emre çıktı, kontrol etti. Ali Emir döndürdü. Özner boşta kalan top. Kenan vurdu, top üstten dışarıda. Kenan Özerinç ceza üzerinde buldu topu ama vuruşunda top üstten dışarıya gidiyor. Ali çalım güzel, içeriye pas, son anda da savunma, bir vuruş yine savunma. Penaltı veresi, oyun devam ediyor. Ali Özel Çelik itirazlarda bulundu. Suat pasını verdi.
Aman.
Süleyman Şep. Süleyman Şep, Fevzi Süleyman. Süleyman çekti. Süleyman tek başına. Süleyman vuramadı sonrasında. Yine Süleyman sıyrılmaya çalışıyor. Süleyman geldi, savunma Ali Özel Çelik. Gerçekten inanılmaz bir mücadele izledik bugün Yılmazköy'de.
Süleyman'ın pozisyonu
Ramazan kullandı. Vuruş top üstten dışarıda.
ve bitti. Ve bitti hocam.
Ve son düdük geliyor.
Evet.
Karşılaşma bitti. Mustafa Hacıali Yılmazköy 1, Yeniboğaziçi 1. Karşılaşmanın sonucu karşılıklı birer gol ve maç berabere bitiyor.